Hepinize yeni bir bölümden daha merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ateş, namı diğer A O G A O G G. Bugün sizlerle beraber yarım bıraktığımız işi devam ettireceğiz. Bildiğiniz üzere en son tarlalarımızı ee, şey yapmıştık, adını unuttum, sabanlamıştık. Üstüne şimdi ekimimizi yapacağız. Bir dahaki bölümde de ee, şeyini yap atarız. Adını unuttum. Ee, biç, biçimini yaparız. Ben video dışında normalde bildiğiniz üzere önceki videoda şey demiştim hani buradaki şeyleri alırım hani video dışında hızlandırırım falan fistan diye yapmadım. Video içerisinde fazla bir şey yapacağız mı bilmiyorum. Şu an aklımdaki olan tek şey güzelle ekim işlemini yapmak. Bizim beş S'imizi biz nereye koymuştuk? Aynen buraya koymuşuz. Hemen binelim. Pamukları açalım. Abi Allah bir şey yanlış. Tamam. Ee, aslında buradan çıkabiliriz. Aynen. Gel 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 gel. Çarpmadan çıkarız. Aynen. Bu ara normalde dün gelecekti hani video ama çekmedim. Çekemediğim için de atamadım. Ee, bundan sonra bu videoyu çektikten sonra gidip diğer bilgisayara geçip diğer videoyu çekeceğim, Minecraft videosunu. Umarım Minecraft videosu hoşunuza gitmişse, gittiyse zaten devamını zaten yakından gelecek. Yakında da ilerleyen bölümlerde de burada bir e, tavuklarımızı yerleştireceğim. Şimdi ne ekebiliriz, ne ekebiliriz? Buğday ekmek istemiyorum açıkçası çünkü buğdayla bir işimiz yok. Bizim bir nevi para. Aslında parayla da fazla bir işimiz yok ama e, bakalım ne eke... Allah R R yanlış yaptık. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. I'ya bastık salak gibi. Tekrar Y'ye basacağımı I'ya bastım. Y ile tohum seçiyorduk. Soya fasulyesi gider abi buraya. Şimdi R diyelim. B diyelim. X mi? Aynen. Ekelim ya. Bir dakika lan, bu hileli mi? Aa, bu hileliymiş. Alt sıfır modu açık değil mi lan? Ana avradını, bu hileliymiş, daha yeni görüyorum. Acaba ben bir şeyin ayarlarıyla neyi mi oynadım bilmiyorum bu arada, farkında değilim ama. Burada gitsin şu şekilde de.
Bir üçe basalım. Alt sıfır. Aynen, şimdi aktif ettik. Klavyenin ışıklarını açalım. İstediğiniz farklı tarzda oyunlar varsa bu arada açıklama kısmının, ne açıklama kısmı, yorumlar kısmına belirtebilirsiniz gençler. Çünkü bildiğiniz üzere e, bu ara farklı oyunlarda merakım var. Hani oynamak istiyorum açık net söylemek gerekirse. Oy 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 oy. Hileli gibi oldu ama kusura bakmayın, cidden hani isteyerek yaptığım bir şey değil. Ayarladıysam da onu zaten ayarını sonradan kapatırım. Harbiden hileli gibi oldu ya. Neyse neyse neyse, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. İşimiz daha da hızlı biter. Hemen şöyle bana gelelim. Buradan girebiliriz abi. Eyvah. Fazla gitti, fazla gitti, fazla gitti, fazla gitti. Son zamanlarda oyunlara biraz daha şey yapmaya başladım. Hani hoşuma gitmeye başladı. Şu oynadığım oyun. Saçma bir şekilde hani Allah şöyle dur, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Bir tık daha. Aynen. Ya git git git. Heh. Buradan gidersek her türlü şekilde hallederiz. Of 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 of. İşimizi daha hızlı bitiriyoruz gençler. Benim bu mouse'um da e, ileri geri tuş bozuldu. O ortadaki <clears throat> ileri geri yaptığımız tuş bozuldu nedense. Anlamadım ben nedeninden dolayı. Onu da hallederim ilerleyen zamanlarda da. Ee, en çok izlemeyi sevdiğiniz oyun hangisi? Bunu da lütfen yorumlar kısmına belirtin. Ona göre o oyuna birazcık daha öncelik hani tanıyayım. Yakında da bir ekip ayarlayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Bu ara çünkü Grand Roleplay hesabım olan birkaç arkadaş edindim. Onlarla beraber oynarız. Veya farklı oyunlar. Farming Simulator olmasa bile farklı oyunlar oynayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Ekip topladıktan sonra. B, B. B, B. Ben büyük ihtimalle sabahtan beri V'ye basacağım diye B'ye basıyorum. Hani öyle bir saçmalığım var nedense. Videoları kısa tutacağım Farming Simulator videolarını çünkü gençler hem editlemesi biraz zor oluyor. Hem de sizin için akıcı bir video olması için şey yapıyorum. Bir de tek başıma oynadığım için fazla bir şey yapmak için hani aklıma gelmiyor. Belki bu videoda tavuklarımızı da satın alabiliriz. Ee, bu getir götür işlerinde e, malzeme kiralarız. Onu da hallederiz. Aslında ben bunu bir otomatiğe vereyim. Bu burayı hallede dursun. Ben de o sıra gideyim. Diğer traktörümüzle. Aslında ben diğer traktöre geçsem ya. Aynen. yüz otuz beş dediğimiz, pardon yüz seksen sekiz Multijet Power Turbo traktörümüz.
Böyle bana yapalım. P diyelim şimdi. Buradan ramör girip hayvan getirme. Yok bu değil. Bu ayrı bir ramör. Bunu tutabilirsem çok güzel olacak. Aynen çeşitli de. Bu ne olduğunu bilmiyorum bunların. Ha şöyle buradan şuradan. Ben uzun süredir Farming Simulator oynamamı zaten anlamışsınız oynamadığımı. E S C. Ee, biz hangi video ben onu hatırlamıyorum şu anlık da. Hayvanlara. Aa, bulamaç tankı. Neymiş? Hmm, bu da. Oğlum bu, bunda her şey taşınıyor. Bu nasıl bir şey lan? Aa, sarımsak falan fistan da ekebiliyormuşuz. Oo güzel. Tamam. Biz yakından bu serilerde ne çok şey yapacağımızı az buçuk anlamış bulunduk da. Kiralama, petrol falan fistan taşıyabiliyormuşuz da. Tavuk falan taşıyabileceğimiz ne var? Elde kiralama. Biz hangisiyle tavuk hayvan taşıyorduk onu hatırlamaya çalışıyorum şu anda. Ee, bulamadım. Neyse biz şuradan şey yapalım. Zaten alalım tavuklarımızı. Ama bizim aa, şeyde almamız gerekiyor. Doğru. Tavuk yemi de lazım. O diğer tarlaya biz buğday ekelim. Bu tarlada şey ekili dursun. Soya fasulyesi. Ee, tavuk. Tavukları satın alabileceğim ya da yumurtalı salata. Bu tavuğun özelliği neymiş? Bu tavuğun özelliği neymiş? Hayvanları kendi römorkunda taşıyabilirsin. Bu nakliye üretici uygulanır. Ha, yani tamam. Bundan kaç tane alalım? Alalım biraz ya. otuz tane alabilirim. otuz tane bundan alalım. Satın al. Evet. O tavuktan aa şundan bir tane düşürmemiz gerekiyor. Seç. Aa, bir dakika. E S C dedi. Hani alamıyoruz. Bunu seç. Enter. Bir tane düşür. Space. Aa, sana yanlış yapmamız gerekir.
Tamam. Enter. Satın al. Evet. O. Bir tane bundan var. Seç. yirmi sekiz tane. Satın al. Ben büyük ihtimalle bir yanlışlıkla bir tane satacağım diye yirmi dokuz tane sattım. Ee, diğer traktör. <coughs> Harbiden bir saçmalıkla çözemedim. Biz aslında bir e, şey yapsak. Diğer acaba biz, e, sabah buna takılır mı? Ona bakacağım şimdi. Geri geri gidiyorum salak gibi. Böyle yapalım. İleri tak. Geri gel. Aslında yakında bir köy vlogu da çekebilirim köye gidersem. Ama bu ara bir ehliyetle falan filan uğraşıyorum. Ondan dolayısıyla videoları biraz aksayabilir gibi de. Oğlum bu buna takamayız ya. Bu ön kaldırır gibi geliyor bana. Çeker misin lan? Deneyeceğim, bir dakika dur bir. Eğer var ya çekerse. Hayret. Ön kaldırmadı. Eğer beş S'ten daha iyi çekerse bu arada ben beş S'i satarım. Daha doğrusu yakarım. Evet, beş işlemi bitirdi. Ee, bir dakika şöyle yapalım. Aslında tabla geçmesek güzel olabilir. Biraz daha gerçekçi oynayabiliriz. beş S çünkü bundayken daha ön kaldırıyordu yani. Öyle diye hatırlıyorum bundan önceki videoda, yanlış hatırlamıyorsam. Bu videoda hızlandırmasız olacak gibi. Saracak. Aa, sen bir şuraya bir eke dursana. E diyelim. Ama yok. Hadi ilerle kalan. Aynen. Çünkü neden buna geçtim gençler? Buna geçmemdeki sebeplerden bir tanesi şu. Biliyorsunuz az önce burayı yaparken şurayı ekmiş bulunduk. Burayı buğday ekeceğim ondan dolayısıyla. Ee, e yapsana da kaldır. E yap. Yapma lan, yapma lan, düzel lan, düzel lan, düzel lan. Düzel be. Hadi. Yaparsın. Bak sağa doğru gidemiyor. Sola doğru gidiyor, ondan sorun yok. Çok güzel badinaj yapıyor lan. Geri geri giderken.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Yaparsın Genco. Hadi. Hadi bir yüz seksen. Çekersin sen burayı. Hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be. Bitirdik. Hadi. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Kaldır kalan. Kaldır kalan. yüz seksen sekiz mübarek ya. Allah ya yavru ya. Ama yani sıfıra sıfır gidiyor bildiğiniz böyle. Ana dur lan şuradan gidelim. Biz niye tarlanın içinde gidiyoruz ki? Ben dedim daha hala iyileşemedim gençler. Bir hasta oldum. Harbiden yaza girdik, ben iyileşemedim ya. Yaz mı bana girdi, ben mi yaza girdim bilemedim. Şimdi buraya bir su getirmemiz gerekiyor. Su dökmemiz gerekiyor yanlış bilmiyorsam. Tamam bir. Ben nasıl bir sabansın Allah aşkına, arkada bile dururken ışıklar yanıyor ya. Kalite la. Vallahi kalite. Traktörümüzü de şuraya yerleştirelim. Gel geri gel geri gel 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 geri gel gel. Gel. Şimdi hemen aynen. Buradan da tekrardan buğdayı bir I demeyeceğiz, Y diyeceğiz. Aynen buğday. Şimdi buğdaya ekeceğiz ama korkum şu. Şöyle diyelim. Geri gel. Gel geri gel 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 gel. Kendi başımıza gideceğiz. E gençler, daha da nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Umarım iyidir. Benim Allah'a şükür çok iyi. Gidiyoruz bir şekilde, hayat tıngır mıngır bir şekilde gidiyor. Bu arada son zamanlarda en çok sevdiğiniz oyun hangisi? Bunu da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben bu ara ee, hangi oyun diyeyim? Aktif olarak oynadım. Grand Role'yi çok sardım. G T A beş. Ee, peki en çok izlemeyi sevdiğiniz video diyeyim. Hani oyun videosu. Ne? Ben Minecraft çok özellikle sardım. Minecraft'ta kimi izliyorum diyebilirim. Ben stabil birini izlemiyorum. Ben Minecraft'ta bu hani yüz gün serilerini daha çok seviyorum nedense. Millet hardcore'da yapıyor ama ben hardcore oynayamayan bir insanım. Ben kendi oyunumu biliyorum. Oynayamam.
Oynasam bile ilk günden nice. Ha belki deneriz, belki ilerleyen zamanlarda yayın mayın açarsak yayınlarda deneyebiliriz. Çünkü kendi oyunumu biliyorum, harbiden oynayamam. Ben oynasam bile net direkt ilk günde hardcore serimiz biter. Bir ara çünkü bizim bu gençler vardı, Gençler Birliği. Belki onlarla video çektim bilmiyorum da Ege ile videomuz var. Onlarla beraberken e, çekmiştik. Daha doğrusu oynamıştık. Ege, Atakan bizim o zamanlar ekibimizdi. Tabii o Atakan'ı bilmezsiniz de Ege ile bizim birkaç videomuz var. Gürhan'la da var. Aslında Gürhan'la tekrardan devam edebiliriz gibi de. Ya ben eski ekip arkadaşlarımla devam etmek istiyorum. Ama onlar da e, artık hani belli bir yaşa geldiğimiz için onlar artık hani normal olarak hayata atıldılar. Ege sadece son zamanlarda bir İngilizceye sarmış. İngilizce olaraktan hani şey yapıyor. Ve hani hak da veriyorum. Çünkü artık hayatımızı kurtarmamız gerekiyor. Belli bir yaşa geldik. Artık e, para kazanmamız gerekiyor ve hani yaşıtlarımın bazıları evlendi. Bazı bir iki arkadaşım hani evlendi neredeyse diyebiliriz. Evlenme teklifi eden bile oldu yani. Bana değil tabii. Sevdiği kıza evlenme teklifi eden arkadaşlarım oldu. Ben sap bir ortalarında geziyorum yani. Araba e, ehliyete bildiğiniz üzere yazılmıştım ve daha ehliyeti alamadım çünkü bir aksilik çıktı. Başıma bir şey geldi diyebileceğim bir tarzda. Kendi salaklığım yüzünden diyeyim daha doğrusu sınava çalışmadığım için geç kaldım. Söylemeye dilim varmıyor ama geç kaldım diyeyim, siz anlayın. Ya da şöyle açıklayabilirim, bir soru. İşte bazenleri bir soru hayatınızı çok özellikle etkileyebiliyor gençler. Bundan emin olabilirsiniz. Yani sınavlarınız varsa çalışın derim. Çalışmamazlıktan gelmeyin. Şu an son zamanlarda bir de ben sınavlara, derslere çok özel önem vermek vermeye başladım diyeyim. Az buçuk da olsa hani ders çalışıyorum. İşte ee, çünkü Y K S miydi hatırlamıyorum. Y K S'ydi sanırsam, onlara şu an son zamanlarda önem vermeye başladım. Çünkü memur olmak istiyorum gençler, hani isteğim o. Eğer YouTuber olmazsa memur olmak istiyorum. Ama YouTuber'lığı da eminim. YouTuber'lığı başarabileceğime eminim yani. İçimde öyle bir his var. Çünkü e, aktif olarak video atmasam bile hani videolarımı izleyip yorum yapan, beğenen arkadaşlarımız var. Çok çok teşekkür ederim onlara. Oğlum köpek nerelere nerelere geliyor lan. Köpeğin kulübesi ta evin orada ya. Evin oradan buraya kadar geliyor ya. Helal olsun. <clears throat> Harbiden hastayım. Hmm. Boş yapmayı sevmeye başladım şu an nedense sarıyor.
Şimdi hemen videonu bitirmeden gidelim bir de şeyimizi alalım. Tavuklarımıza suyumuzu verelim. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda koyun işine de gireriz. Koyunlarımızı da alırız. Farming Simulator'da şey hatırlıyorum. Oyunun kendi verdiği haritayla işte ee, adı neydi unuttum. Adını unuttum ya. Koyunları da kendimiz alıyorduk koyunları. Tankeri burada mıydı? Yok. Tankeri hayır hayır. Şu. üç bin, sekiz bin, dokuz bin. Bence fazla zorlamaya gerek yok. dokuz bin alalım. Lastik. İyidir. Satın al. Evet. Ok. Şimdi bunu beş S'imizle almaya gidelim. Ya da beş S'i bırakalım. Aynen bırakalım, yerine koyalım. yüz seksen sekiz'e gideceğim ya. Turboyla. Onu kullanmasam nedense benim daha çok hoşuma gidiyor. Eskileri yad ediyormuşuz gibi düşün yani. Seviyorum ben nedense küçük traktörleri daha çok seviyorum. Hani hoşuma gidiyor. Nostalji tarzı diyeyim daha doğrusu. Özellikle de hani oyunda. Ya ben yeni nesil traktörleri fazla ısınamadım. Hani şey hoşuma gidiyor, yalan yok. Şey konusunda hoşuma gidiyor. Ee, yeni teknoloji, yeni iç dizayn, işte rahatlık, konfor bakımından evet ama hani harbi motor diyorsan abi eski tarz motorlar ya. Tren kullansak ya. Ay, nostalji ya. Şu kemik direksiyon ayrı bir his ya. Kemik direksiyon harbiden. Yeni nesilde öyle kaba yumuşak bilmiyorum. Ama şu eski kemik direksiyon ne varsa eskilerde var abi. Eski toprak harbiden. Ama hani şey isterdim yani şu traktörlerde harbiden. Ya nasıl diyeyim size? Eski görünümü de isterdim yani oyunda öyle bir mod veya şey varsa. Hani böyle yo, boyası yıpranmış, işte çizikler, paslar. Hani o tarz bir görüntü isterdim yani. Harbiden öyle bir mod bulursam kullanmak istiyorum. Burada gübrelerimiz kalmış. Gübremizi atar, atsak mı? Bir dahaki videoya saklarım gençler. Onunla belki ben shorts olarak paylaşabilirim gübre olayını, haberiniz olsun. Üstüne koyalım da. Birazcık da dışarıdan kullanalım ya.
Biz büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda bu göleti kurutacağız abi. Düşünsene aslında su aldıkça gölet seviyesi azalıyor. Şöyle söyleyeyim. E, yirmi beşin hani videolarına baktığımda da pek göletlerin suyun görünümü fazla değişmemiş. Ama sadece şu çok hoşuma gitti. Şimdi biz puluk yaparken ki işlemi ya nasıl diyeyim P N G ama orada görsel olarak da hani harbiden P N G değil de kalan şey yapmışlar. Büyük ihtimal ama şey değiştirmişler bu ekin dökülürken diyeyim. Normalde P N G olaraktan yükseliyordu. Büyük ihtimal onu kaldırmışlar artık. Harbiden de gerçek görünüm tarzında bir görünüm var. Ragnar'ın videosunu anlayayım gördüğüm kadarıyla diyeyim daha doğrusu. <clears throat> Ragnar abinin. Benim neden bugün konuşamıyorum ve neden durmadan balgam hissi var boğazımda bilmiyorum. Şimdi buraya tavukların yumurtaları gelecek ama Allah inşallah buradan geri çıkabilirim. Hadi lan. Hadi lan. Çıkamasa da şuraya doğru gidelim. Allah rızası için hadi. Hadi ya. Hadi çıkarsın. Hadi. Hadi çite takıldı. Anasını satayım. Çite takıldı. Hadi çalış geri gel. Hadi. Sür. Çıkacağım lan. Oğlum bu bunu olmuyor deme ya. Kafayı yerim bak. Para verdim bak o kadar. Evet. Acaba şuraya ineyim mi ki? Bir bakayım. Sarı çizginin oraya mı? Bence değildir ama. Şöyle gel tekrardan.
Yok gençler, olmuyor. Bunu biz büyük ihtimalle yanlış olaraktan aldık ama neyse, ben başka videolardan bakar öğrenirim. Videomuz bu kadardı. Umarım video, video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, ufak bir yorum yaparsanız çok çok mutlu etmiş olursunuz. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız iyi olur. En azından YouTube kanalımız ee, daha da çok gelişir, daha da çok insan görebilir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağda ve solda çıkan iki videoyu izlemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.